Selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Photoshop Express'ten söz edeceğim. Ücretsiz bir uygulama. E, amatör fotoğraflarınızı düzenleyeceğiniz çabucak Instagram, Twitter, YouTube tarzında e, fotoğraflarınızın kontrastı, ışık ayarlarını yapabileceğiniz ücretsiz bir uygulamadan söz edeceğim. Şimdi e, siteye giriş yapalım. Photoshop Express diyelim. Microsoft'un olmuş olduğu siteye giriş yapalım. Buradan red diyelim. Ee, dilerseniz Mac için de indirebilirsiniz. Ee, Mac için de var ve Windows için de var. Ben Windows kullandığım için onu anlatacağım. İndir diyorsunuz buradan ücretsiz şekilde. Evet, geldi. Bakalım hemen. İki kere tıklayalım. Uygulamayı yüklemek için. Bu şekilde karşımıza geliyor. Şu an güncellemeleri denetliyor. Aç diyoruz buradan uygulamayı. Ee, dilerseniz buradan arayüzü bu şekilde açıldı zaten. Ee, tam ekran yakalama da var bunda. Ekran görüntüsünü yakalayan, yani fotoğrafını yakalayabiliyorsunuz bu şekilde. Bu şekilde e, tam ekran seçin ya da belli bir alanı seçin diyor. Mesela şurayı seçelim. Bunu alıp bu şekilde kaydedebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz şekilde geldi. Buradan boyut ayarlarını yapabiliyorsunuz. İşte diğer ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Direkt içine geçerek. Ee, ekran yakalamayı buradan yapabiliyorsunuz. Şimdi ben uygulamayı anlatacağım yine. Ee, eğer masa üstünüzde oluşmadıysa e, başlat kısmından yapabilirsiniz. Buradan isterseniz e, görev çubuğunuzda da sabitleyebilirsiniz. Ya da kaldır da yapabilirsiniz. Buradan yapabilirsiniz. Derecelendirme de yapabilirsiniz. Görev çubuğuna sabitle diyelim. Lazım olur. Buraya uygulamayı iki kere tıklıyoruz. Uygulamanın açılmasını bekliyoruz. Az önce şimdi görüntüyü aç diyor bize. Burada manzara resmi var. Buradan direkt yükle diyoruz. Ya da bu güzel değil. Başka da yapabilirdik aslında. Bunu kaldıralım buradan. Diğer direkt orijinal halini göstereyim.
Kopyala masaüstü diyelim. Hedefi değiştir. Evet, resmimiz buydu. Açalım. Resmimiz bu, orijinal hali. Ee, şimdi bunu alacağız. Uygulamanın açılmasını bekliyorum. Görüntüyü aç diyelim tekrar. Ee, manzara resmi diyelim. Buradan e, otom düzenli ayarından bahsedelim. Basalım. Dilerseniz buradan renk ayarlarını ayarlar kısmında yapabilirsiniz. İşte pozlama yapabiliyorsunuz görmüş olduğunuz gibi. Ya da kontrast ayarlarını verebiliyorsunuz. Açık tonları yapabiliyorsunuz. Gölgeleri yine buradan hallediyorsunuz. Beyaz tonlar, siyah tonları daha koyu yapabiliyorsunuz işte bu şekilde daha keskin. E, belirli renk alanları var. Buradan soldurabiliyorsunuz bu şekilde. Ben o orijinal halini kaybetmemesi için yapacağım. Yine renk, canlılık renk ayarı yapabiliyorsunuz. Daha canlı olsun böyle. E, dolgunluk ayarı var. İşte netlik kısmı var. Daha net. Yani pikselini daha arttırıyor bu şekilde. Daha net oluyor. E, parlaklığı azalt var zaten. En azalta, en aza olan şekilde ayarlanmış zaten. Tonlama, bulanıklaştırma var. Dengeleme var. İşte bu şekilde bulanıklaştırabiliyorsunuz. Ee, bunu kullanabilirsiniz. İşte karartabiliyorsunuz bu şekilde. Görmüş olduğunuz şekilde etrafı bu şekilde karanlık oldu. Vinyet ayarları yani. Tekrar açalım böyle. Herhangi bir karartma olmasın. Ortak nokta var böyle. E, resminizin renk ayarlarını buradan yapıyorsunuz. Buradan tekrar geri diyelim. At diyelim. Kaydetme. Orijinal haline tekrar geri geldi. Düzenle diyoruz. Bu sefer çerçeveleri kullanacağız işte. Bunu kullanabiliyorsunuz renk ayarı ya da siyah beyazı kullanabiliyorsunuz. Ya da sanatsal bir şekilde çalıştırabiliyorsunuz. Çerçeve yapabiliyorsunuz görmüş olduğunuz şekilde. Böyle çerçeve ekleyebiliyorsunuz. Yani Instagram adresiniz olsun, YouTube adresiniz olsun. Bunları burada bu şekilde boyutlandırabiliyorsunuz. Yok diyelim burada. Kırpma özelliği var. İşte diyelim şuradan şöyle olsun.
Şöyle kaydet diyelim ve gördünüz bu şekilde kırptınız. Kırpma ayarlarını buradan yapıyoruz. Ee, orijinal halini yine bu şekilde yapıyorduk. Kare şeklinde var. Böyle alabiliyorsunuz. Ya da burada e, profil resmi kullanıyorsanız profil resmini yapabilirsiniz buradan. WhatsApp iki hikayesi, Instagram gönderisi, Snapchat, YouTube mesela ölçüler var mesela. Belli ölçülerde kullanabiliyorsunuz. Ve Facebook gönderisi. Burada kırk diyelim. Gördüğünüz gibi geldi. Kırpma işlemlerini bu şekilde yapıyorsunuz. Yani bu şekilde kullanıyorsunuz. Nesne kaldırma var. Şu anda nesne kaldırma bir durum yok. Ee, buradan bunu yapalım. Burada çizim yapabiliyorsunuz. Yani üzerinde belli çizimler yapabiliyorsunuz. Şöyle fırçayı büyük küçük yapabiliyorsunuz böyle. Bunu kullanabiliyorsunuz. Tasarımlar kısmında da e, metin ekle yapabilirsiniz bu arada. Bunu sizi bu kısma geldiğiniz zaman e, bir siteye atıyor sizi Adobe Express ile ilgili ve hesabınızla giriş yapıyorsunuz. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Efektleri anlatmıştım zaten. E, bir tane yapalım mesela. Şunu şöyle yapalım ya da bunu yapalım. E, kaydet kısmını nasıl yapacağız? İşte burada, burada geri al, ileri al kısmı var. kontrol Z'yi kullanmadan. Renk ayarlarını yapmıştık böyle. Ufak bir renk ayarı böyle yapalım. Kontrastı biraz arttıralım ve bunu kaydedelim. Kaydet diyoruz buradan. Görüntü kaydedildi. Evet, buradan bunu da kullanabiliyorsunuz. Yakın uzak bu arada. Dilerseniz buradan paylaş yapabilirsiniz. İşte e, sosyal medyalarınızı ekledikten sonra yapıyorsunuz. E, neyi anlatabiliriz bununla ilgili? Tekrar bir geri yapalım. Tekrar geri yapalım. Evet, kaydetme kısmı bu şekildeydi. Evet, görmüş olduğunuz şekilde geldi kaydettiğimiz kısım. Yani e, buradan otomatik e, ayarları da buradan otomatik geliştir ayarları da yapabilirsiniz. Otomatik olarak ayarlar kendisini. Döndürme şekli yine böyle sağa sola. E, kırpmayı anlaşmıştım. Diğer ayarları görüntülü görüntüyü kopyalayabilirsiniz. İşte e, farklı kaydet diye diyebilirsiniz bu arada. Nereye kaydetsin? Masa üstüne kaydetsin. Diğer kısmı öyleydi. İşte direkt paylaşabilirsiniz. Yeniden bir görüntü açabilirsiniz. Ayarlar kısmı var. Ayarlar kısmına bakalım. Ee, yüksek olsun, işte büyük olsun, hangisini istiyorsanız. Yüksek e, kalitesi minimum ya da en yüksek olsun, hangisini yapıyorsanız yapabilirsiniz. Buradan ayarlarınızı yapabilirsiniz.
Ee, ekran görüntüsü kısa yollarını screenshot yapabilirsiniz buradan. Bu şekilde. Yani yapabileceğiniz maksimum e, tasarım bu şekilde. Buradan bir tasarım oluştur da yapabilirsiniz. Bu sizi diye bir web adresine atıyor. Web adresinden işlemlerinizi devam ediyorsunuz. Orayı anlatmayacağım. Yani Adobe Photoshop Express'le anlatacağım. Ücretsiz uygulama bu şekildeydi. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim.